Kalp damar tıkanıklığı vardı. Parkinson hastasıydım. Göz kapaklarında düşme var. Bir de geniz eti vardı bende. Genel olarak halsizlik, yorgunluk her şey vardı yani. Canımdan bezmiştim ya. <laughs> Doğrusu. Ölümü bile istiyordun yani aşağı yukarı. O kadar yorgunluk vardı ki hiçbir yürüyemiyordum, gidemiyordum. Göz kapaklarına bağlı gözüm birden kapanıyor yolda giderken önünü görmüyorsun. Yanından geçeni görmüyorum. Bazen çarpıyorsun vatandaşa. Böyle problemler yaşadım yani. Geniz eti de genzim tıkandı. Tıkanma var, horlama. Uykuda birden kalkma şeyde bunalımlar. Böyle şikayetlerim vardı. Parkinson'a bağlı elimde titreme vardı sağ elimde. Kalp damardan gittim. Doktor hemen ameliyat olacağım dedi. Olmadım. Geniz eti için de tekrar gittim doktora. Hemen ameliyat alacağız dedi. Hatta kızım da hastanede çalışıyor yani. Ondan sonra o da inanmadı. Tekrar buraya geldim Ömer Hoca'ya. Şifalı bitkileri bir senedir kullanıyorum. Bütün damarlarım açıldı. Bu büyük bir nimet yani. Kalp damar tıkanıklığım geçti. Burun tıkanıklığım geçti. Göz kapakları da Allah'ın bugünkü gününe çok şükür o da azaldı bayağı. Geniz eti de geçti. Parkinson da geçti denecek kadar azaldı zaten. Belli, o da belli duruşumdan. Doktor da öyle söylüyor zaten. Gidiyorum kontrola bir 3-4 ayda bir. İyiyim Allah'a çok şükür. Hocama çok çok teşekkür ederim. Allah başımızdan eksik etmesin.